Dur.
Parmağınla
Çek, kaldı, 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 kaldı. Kaldı, kaldı. Altına soktu.
Altına elini sokabiliyor Tamam, bırak kaldırmayı.
Şuraya sokacağım.
Kırılmasın, ezilmesin. Kedi orada mı?
Öbür ucu açık mı?
Açık açık.
Tamam.
Dur,
Dur, dur, dur, dur. Hayır, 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 hayır. Kaçtı içeriye. Daha ileriye girme. Al abi şeyler.
Tamam. Tamam.
Yavaş, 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 sakin, sakin.
Sakin.
Hadi.
Bak altına kalmasın.
Kaldı. Tamam, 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 hadi.
Çıktı mı?
Burada, burada, burada.
Ha ya.
Bu taraftan al, bu taraftan.
Ay senin ben.
Evet. Evet. Fotoğrafını da ver.
Allah razı olsun hepinizden.
Şimdi annesine, anne orada, annesine doğru göster.
Anne orada. Anne orada.
Annesiyle beraber çek sonra.
Reis dikkat et, şey yapmasın ya. Atlamasın.
Tamam.
Aman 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 dikkat et.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun.